Merhaba arkadaşlar, Bilmiyorum Deme kanalından herkese selamlar. Bu videomuzda herhangi bir televizyonumuzu monitör yerine kullanabilir miyiz? Bunun videosunu sizlere göstereceğim. Hemen videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle televizyonumuzu buradan sökeceğiz ve televizyonumuzu masamıza koyacağız. Öncelikle arkadaşlar, denemeden önce tabii ki de bilgisayarınızın H D M I girişi olup olmadığını e, bilmeniz gerekiyor. Bakın, H D M I girişi burada mevcut arkadaşlar. Bu şekilde girişimizi yapacağız. Monitörümüzü konumlandırdık. İsterseniz bunu aynı şekilde, yani bu videoda öğrendiklerinizle bu monitörü ikinci bir monitör, bu televizyonu ikinci bir monitör olarak kullanabilirsiniz. Ben size fazla kablom olmadığı için ana kullandığım monitördeki H D M I girişini buradaki televizyona bırakacağım, takacağım ve görüntünün nasıl olduğunu göreceğiz. Evet, şimdi e, takmayı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Şimdi televizyonumuzu açıyoruz arkadaşlar. Televizyon açıldıktan sonra bir ayar var. Onu yapmamız gerekiyor. Bakalım. Belki direkt gelebilir. Belki direkt gelmezse onun da ayarını sizlere göstereceğim. Şu anda televizyon modu çalıştı. Evet, kumandadaki source kısmına basıyoruz ve H D M I'yi seçeceğiz arkadaşlar. Seçtik. Şu anda monitör olarak karşımıza geldi. Şöyle bir izleme yapalım. Görüntü nasıl onu görelim arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu videomuzda sizlere sesimizi kullanarak video yapabilir miyiz ve bundan para kazanabilir miyiz? Bu konu hakkında bilgi vereceğim ve özellikle bilgisayardan mı telefondan mı bunu yapabiliriz?
Evet arkadaşlar, öncelikle televizyonumuzu nasıl monitör olarak kullanacağımızı öğrendik ama şöyle bir durum var. Burada piksel tabii ki de hertz değerleri televizyonda biraz daha düşük olduğu için aynı H D modunu vermeyecektir. Ama yine de işinizi görecektir arkadaşlar.
Sizler de televizyonlarınızı ikinci monitör olarak ya da ana monitör olarak kullanabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.